Baraj dizisi yeni bölümde neler olacak? Nazım kurtulacak mı? Nehir Nazım'ı yalnız mı bırakacak? Bu soruların cevabı analiz videomuzda arkadaşlar. Öncelikle bu dizi final yapmasın diyorsanız ve Nazım'ın suçsuz olduğu ortaya çıksın diyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Baraj dizisi yeni bölümde Nazım'ın üzerine suçu atarak hapse girmesine sebep olan Tarık ve Sahra ilk başlarda her şeyin yolunda gittiğini düşünecek. Fakat bu cinayeti onların yaptığını bilen bir kişi daha var ve bu kişi Tarık'ın peşini bırakmayacak ve birkaç bölüme işleri karıştırdığını göreceğiz. Nehir ise kendini çok kötü ve güçsüz hissedecek ve Nazım'ın yanında istese de olamayacak arkadaşlar. Bence Nehir, Hakan ile Nazım'ı kurtarması için bir anlaşma yapacak. Nazım'ı kurtarırsa onun ne olacağını söyleyecek. Hakan bu sayede Nazım'ın hapisten çıkmasını sağlayacak. Ama Nazım çıktıktan sonra Nehir'in yanında olmamasına anlam veremeyecek. Peki sizce sırrı bilen gizemli kişi kim? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bu analiz videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.